Ve enfiku fi sebilillahi ve la tulqu bi eydikum ile tehlike. Şimdi bu cümlenin manası ne? Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ve enfiku fi sebilillah. Allah yolunda infak edin de ve la tulqu bi eydikum ile tehlike. Kendinizi tehlikeye atmayın. Şimdi diyor biz diyor Medine'de diyor efendim işte güçlenip kuvvetlendikten sonra artık biraz malımıza, mülkümüze bakalım, çoluğumuza, çocuğumuzla ilgilenelim diye malımızla, mülkümüzle ilgilenmeye başladık diyor. Hayırdan, hasenattan, infaktan biraz elimizi çektik. Bunun üzerine bu ayeti kerime nazil oldu diyor. Allah yolunda infakta bulunun da kendinizi tehlikeye atmayın. Yani Allah yolunda infakta bulunmazsanız kendinizi tehlikeye atmış olursunuz.